Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve Ecoş'la beraber PKXD'de, evet orada PKXD'de kıyafet oyunu falan oynayacağız.
Merhabalar. Hayır.
Ne?
Sadece takas edelim.
Sağlık dost takas da ederiz ama onu diğer videoda yapacağız. Söz.
Ha, bu videodan sonra eğer PKX'yi paylaşırsak yine değil.
Evet, paylaşacağız. Yine paylaşacağız.
Onu yaparız.
Evet, şu anda Ecoş'umu bekliyoruz arkadaşlar. Canım benim, canım ikizim.
Bekle.
<laughs>
Ben kendim online yapmamışım, offline yapmışım.
Bekliyoruz şu anda. O bize gelecek mi diye. <laughs> Bu arada bizi şuradan anlayabilirsiniz. Bakın benim şapkam flame şapkası. Şuradan da göstereyim. Onunki
Benim şapkam neydi, benim tuttuğum takımın ismini bilmiyorum ki ben.
Leaf şapkası. Onun şapkası Leaf şapkası da bakın arkadaşlar, bu normal mi? Admin mi bu?
Hani bakayım.
Gel yanıma.
Neredesin?
Bak buradayım. Buradayım. Ecoş.
Geliyorum.
Dövüşmeyin kızlar.
Ne burada ben başkasına dövmüşüm. Ha tamam. Ha bu admin değil, bu hata işte.
Haydi şimdi oyunumuza başlayacağız. Önce
Hem bir seviye hem isimsiz. Bu kişiler yaratık mıdır ya yanımıza ışınlanıyor.
ay hayır, onu yanlışlıkla ekle yaptım.
Neyse.
Bakın arkadaşlar
Keşke şu an ben... Neyse biraz da. Neyse sen konuş sonra ben konuşayım.
bugünün ilk oyunu pet şeyi değil bu sefer. Ya da o olsun, şampiyon pets. Bu mu herhalde? Yok, bu ne?
XD Champions var. Sonra kıyafet giydirme var.
Yok. Önce kıyafet giydirme oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra sizinle beraber pet savaşı oynayacağız. Buraya gel Ecoş, Ecoş.
Bir dakika bir çıkalım, bana istek atan var mı?
Tamam. Bana da yok.
Bana da yok. Neyse girelim. Gel. İçeride misin?
Evet, ben buradayım.
Arkadaşlar bu arada benim yumurtamın süresi dolmuş. Birazdan yumurtamı açacağım kendi videomda.
Evet, kendi videomda açabilirsin.
Çünkü ekranı gözükmüyor. Yani ne çıktığını göremedim. Bu mini oyunu hiç söylemiş.
Ne oldu? Gidemedik.
Bilmiyorum, telefon gitmedi.
Gel.
Göremiyorum.
Gel bakalım otur.
Arkadaşlar bu arada buradaki uyku ayıcına güzel bir şey verirseniz veririm.
Çünkü etli mi?
Bu çekilişle ilgili değil.
Güzel.
Ben bunun için Beckham'ı verdim. O da Joker Sadık Dost'la oldu bak.
<laughs> Neredesin?
Güzel oldu.
Neredesin?
Daha yükleniyor bende.
Ha tamam. Yüklenmezse arkadaşlar çıkacağız tabii ki de. Yüklenmiyor.
Bende de Ben de yüklenmiyor.
Yüklenmiyor mu? Sen giremedin.
Ha, benimki sokmadı.
O çıkalım. O zaman pet savaşlarına gidiyoruz arkadaşlar. Kıyafeti belki sonra yaparız. Evet, gidiyoruz.
Bir dakika.
Bu arada rahat bırak.
Aa, bu arada bu etkinliğin adı evcil hayvan sezonuymuş. Biz bilmiyorduk. Ben buna kahvaltı vakti yuvası falan diyorum.
Şimdi pet savaşlarına gidiyoruz arkadaşlar. Tabii ki de havalı uçurtmamla gideceğim.
Pet savaşları nerede?
En başta.
Yani en başta biz kendi kendimize savaşacağız insanlar.
Seni gördük bak. Seni <laughs> gördük biz.
Bana mı?
Evet.
<laughs> Neredesiniz?
Buradayız. Hayır, oraya değil, gel buradayız.
Ha, Petran mı?
Evet, pet.
Oha, ben bu oyunu bilmiyorum. Yeni mi geldi?
Ben oynadım. Evet, yeni geldi. Niye hayır?
Crazy Run sanıyorum ben bunu.
Bu arada pet olmazsa, pedin olmazsa en baştaki pedin oluyor.
Yani en baştaki kedi bineğin varsa kediyi mi alıyor?
Ama tabii önce bak mesela ben Flame Ankası'nı almıştım ya yanıma. O yüzden hala bende var. Ama almasaydım en baştaki kargayı ben binecektim.
Ayıcıkla gidenler çok şanslı. Çok hiç suya falan girmiyor.
Hayır Elif Su. Asıl kuşla gidenler çok şanslı. Uçuyorum ben.
Uçuyor musunuz?
Evet.
Ya. Arkadaşlar benim kuş bineğim yok.
Benim var. İki tane galiba.
Sadece ayıcık. Ayıcık var, kedi var, başka bir şey yok. Neyse bence ikimiz de kargıdayız. Sen hem uçabiliyorsun. Ben de şey yapabiliyorum.
İki tane uçan kişi var. Onlardan biri de benim. Ve ben kazandım.
Suda yüzemiyorum.
Ama uçmak çok yavaş.
Sen şu an gittin mi, vardın mı?
Oho.
Arkadaşlar ben malak bile tövbe tövbe küfür etme tabii. Malak bile dolaşıyorum şu an. Malak beni geçti. E bana hala hediye vermedi.
Bana verdi.
Heh.
Evet, çok güzel şeyler verdi. Evet. Güzel güzel güzel. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun.
Bekleyin bekle, ben de geleceğim. Ya beni çıkardı, gelsene dışarıda yap.
Evet. Hayır Miyoş.
Gel dışarıda kapatalım.
Tamam. Kapatışı dışarıda yapacağız.
Neredesin?
Beni baga sokuyorsun.
Miyav. Kapanışı uçağı izlerken yapacağız.
Ravnur'un içindeyim. Ravzanur aslında ismi de Ravnur diyor. Neyse.
Gel buraya. Ecoş gel.
Bekle şu an bana çok kötü şeyler oluyor.
Evet. Bu videonun da sonuna geldik.
Arkadaşlar. Bizim ikiz, biz hiç ikiz değiliz değil mi? Hiç birbirimize benzemiyoruz.
Evet, hiç benzemiyoruz değil mi arkadaşlar? Bu videoda...
Ya benzediğimizi söyleyenler yoruma yazsın. Bu arada bizim PKX'de oynadığımızı sanın diye video çektik.
<laughs>
Biz PKX'lere şunu vereceğiz, bunu vereceğiz diyoruz yorum yaparsanız. Siz inanmadığınızdan dolayı bence yorum yapmıyorsunuz.
Bakın hatta gösteriyorum.
İnşallah.
Blobumuz hazır. Bakın burada. Burada blob. İstediğiniz başka bir şey varsa söyleyebilirsiniz. Tabi birinci olan söyleyebilir.
Bir dakika, blob'u bekliyoruz.
Hayır, ben gösterdim.
Ekrandan gösterdim doğru.
Arkadaşlara tüm hepsini gösterdim ben.
Ben göremedim.
Evet. Görüşmek üzere. Diğer videoda görüşürüz.